Evren aklımızın dahi idrak edemeyeceği kadar uçsuz bucaksızdır. İnsanoğlu her geçen gün yeni bilgiler elde etse de hala bilinmeyen şeyler bilinenlerden daha fazladır. O zaman bilinenlerden bilgilenerek bilgimizi artırabiliriz. İşte uzay hakkında bilinmeyenler sizlerle. bir. Bir adet astronot elbisesi on iki milyon dolara mal olmaktadır. iki. Uzayda ağlamak mümkün değildir. Gözyaşları düşmemektedir. üç. Astronotlara göre uzay sıcak metal, kuru biftek ve kaynak karışımı bir kokuya sahiptir. dört. A B D bin dokuz yüz altmış iki yılında uzayda atom bombasından yüz kat daha güçlü hidrojen bombası denemiştir. beş. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda kalan astronotlar yılda on beş gün doğumuna, on beşte gün batımına tanık olmaktadır. altı. Dünyada en pahalı inşa edilen yer Uluslararası Uzay İstasyonu'dur. on beş milyar dolar harcanmıştır. yedi. Newton'un elma ağacından alınan bir örnek yer çekimine meydan okuması için uzaya gönderilmiştir. sekiz. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında uzayın derinliklerinden gelen ve yetmiş iki saniye süren bir sinyal alınmıştır. Nereden geldiği ve kimin yolladığı tespit edilememiştir. dokuz. Uluslararası Uzay İstasyonu beş odalı ev gibi seyahat etmektedir. on. Astronotların çoğu uzayda iki inç daha uzamaktadır. on bir. Uzayda hareket halinde uçan su dolu kaynaklar vardır. Bu kaynaklardaki su oranı dünyadaki okyanuslardaki su oranından yüz kırk trilyon kat daha fazladır. on iki. Uluslararası Uzay İstasyonu'nda astronotların idrarları özel işlemlerden geçerek içilecek su olarak tekrar kullanılmaktadır. on üç. Astronotların başlıklarının içinde astronotların kafalarını kaşıyan cırt cırta benzeyen özel bir madde vardır. on dört. Astronot kelimesi daha çok Amerikalıları, kozmonot kelimesi ise Rus uzay gezginlerini tarif etmek için kullanılmaktadır. on beş. NASA, astronotlar için uzayda pizza yapacak üç boyutlu pizza makinesi için çalışmaktadır.
on altı. Uluslararası Uzay İstasyonu bir futbol sahası kadar büyüktür. on yedi. Rus astronotlar uzaya kendilerini korumak için tabanca götürmektedir. on sekiz. Satürn'ün halkası katı değildir. Tozdan, kayadan ve buzdan oluşmaktadır. on dokuz. Venüs gezegenindeki bulutların da üstünde olan uçan kentler yerçekimi ve öteki özellikleri açısından Dünya'ya çok benzemektedir. yirmi. İnsanoğlu korumasız astronot elbisesi olmadan otuz saniye uzayda yürüyebilmektedir. yirmi bir. Güneş uzayda insanın gözüne beyaz olarak görünmektedir. yirmi iki. Çin duvarları uzaydan görünmemektedir. Çin'deki hava kirliliği çok net görülmektedir. yirmi üç. İnsanoğlunun uzayla ilgili yaptığı ilk alet Alman V iki roketidir. yirmi dört. Uzay elbisesi içinde ıslık çalmak imkansızdır. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.